Evet, aynen öyle.
Merhaba, merhaba, merhaba. Sizler de hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. beş Aralık günü burada olmak bizim için çok büyük bir onur. Çok özel bir alandayız, çok özel bir şehirdeyiz, çok özel bir mekandayız. Burada geçmişte bin dokuz yüz doksan dokuzda Bilecik Belediye Başkanı seçilen ve bu törenlerin yapılmasını başlatan Yaşar Tüzün bugün il milletvekilimiz. Yine Bilecik'in önce ilk kadın belediye başkanı, bu seçimlerle birlikte de seçilmiş ilk kadın belediye başkanı Melek Mızrak Subaşı ile birlikteyiz. Atatürk'ün Türk kadınına seçme seçilme hakkını verdiği gün buradayız. Ve Türkiye'nin dört bir yanından kadın belediye başkanlarımızla ve kadın kolları il başkanlarımızla birlikteyiz. Bugün burada sizlerin bu onuruna, gururuna tanıklık etmek ve buna ortak olmak bizim için de büyük bir onur. Sayın İl Başkanımızla, örgütümüzle birlikte ziyareti ilk olarak buradan başlatmayı, Bilecik il ziyaretimizi buradan başlatmayı uygun gördük. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Sevr'in kendisine dayatılmasına, Gazi tarafından da Sevr'in kabul edilmesine ve Anadolu'daki toparlanmanın, milli mücadelenin başlatılmasının ve ilk kez milli mücadeleyi sürdürenlerin artık e, işgalcilere karşı mevziler kazanmasına başlamasıyla birlikte bu direnişi kırmak için, milli mücadeleyi durdurmak için, geriletmek için, Sevr'i uygulamak için İstanbul hükümetini aracı kılıp onları kullanarak Mustafa Kemal Paşa'ya bir dayatma gerçekleştirmeye çalışıldı ve tam bu noktada gelindi, buluşuldu ve burada Gazi Mustafa Kemal Paşa aslında o gün için bakıldığında sanki bir mülakat içindeydi. Küçük bir görüşme yaptı gibi görünüyor ama bütün dünyaya dev bir mesaj verdi. O yüzden Bilecik'in önemi bambaşkadır. O günlerin o küçücük kentinin milli mücadeledeki önemi bambaşkadır. Buradan bütün dünyaya Sevr diye bir şey yok ve biz milli mücadeleye devam ediyoruz. Sevr'i yırtık, yırtıp attık ve bu ülkeyi özgürleştirene kadar mücadele edeceğiz ve sonra aslında daha zaman var ona ama Lozan'ı onlara kabul ettireceğini buradan ilan ediyor. Bunu yaparken de işbirlikçileri önce Fikriyle susturuyor, durduruyor. Sonra fiziken, hatta bazıları şöyle diyordu, kabul etmezse Mustafa Kemal'i alın İstanbul'a götürün, derdest edin diye. Bu niyetle burada olanları alıp kendi treniyle Ankara'ya getiriyor ve onları ikna ediyor. Hatta sembolik maaşlara bağlıyor ve onlara milli mücadeleyi Ankara'dan desteklediklerine ilişkin açıklamasını kendi kurduğu Anadolu Ajansı'yla bütün Anadolu'ya ve bütün dünyaya duyuruyor. Bilecik mütabakatı psikolojik üstünlüğün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e geçtiği ve artık bütün Türkiye'nin tamam bu iş oluyor, bak İstanbul hükümeti bile geldi, Mustafa Kemal'e katıldı dediği ve bundan sonra milli mücadelenin tek elden, tek sesle, tek yürek olarak yürütülmeye başlandığı sürecin başlangıç anıdır. Onun ilan noktasındayız. Buradan Mustafa Kemal Atatürk'ü hem ülkemizin kurucusu hem partimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle, rahmetle anıyoruz. Bütün arkadaşlarını, Cumhuriyet'in tüm kurucu kadrolarını, tüm kurtarıcılarımızı ve kurucularımızı rahmetle ve minnetle anıyoruz. İyi ki Bilecik'teyiz. İyi ki Bilecik Mustafa Kemal'in kenti. İyi ki Bilecik bir cumhuriyet kenti olarak var olmaya ve yönetilmeye devam ediyor.
Bilecik halkı Mustafa Kemal'i karşılamış ve röportaj şehir Bu şekilde devam edebiliriz. Yine Bilecik'te çekilmiş bir tren garında. Yine yıl bin dokuz yüz. Teşekkürler.